Şu ümmeti Muhammed içinde kardeşlerim, tevhid tas tamam yerleştikten sonra gerisin geriye putlara ibadet etmeye geri dönecek taifeler, kabileler, toplumlar ortaya çıkıp zuhur edecek. Böyle söylüyorlar. İmam Müslim sahihinde rivayet ediyor kardeşlerim Ayşe radıyallahu anhadan. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, dedi ki: La yezhebul leylu ven neharu, günler ve geceler bitmeyecektir. Yani zaman devam edecektir. Kıyamet kopmayacaktır. Şu dünya hayatı son bulmayacaktır. Hatta tu'bedel latu vel uzza. Bak bak, şirk koşmak falan değil. Sıradan putlara tapmak da değil. Lata ve Uzza'ya gerisin geriye ibadete dönülmedikçe kıyamet kopmayacaktır. İnsanlar içinden o Lat putunu bulup çıkarıp, Uzza putunu bulup çıkarıp veya yaptıkları edindikleri bir puta Lat ve Uzza ismini vererek ona ibadet etmeye geri dönecekleri bir gün gelecek kardeşler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine Sahih-i Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadiste buyurdu, dedi ki: La takumus saatu, kıyamet kopmayacaktır. Hatta tettaribe elyatu nisai devsin ala zil halasa. Zil halasa putunda. Böyle bir put vardı. Zül halasa. Devs kabilesinin putuydu. Mekke'nin fethinden sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir müfreze göndererek o putu yıktırıp yerle bir ettirdi. Devs'in putu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Devs'in kadınlarının kalçaları, onların etleri Zülhalasa putunun etrafında titremedikçe, zangır zangır sallamadıkça, sallanmadıkça kıyamet kopmayacak. Anlaşılan bu putun etrafında tavaf ederlerken, ibadet ederlerken bunu herhalde hareketle yapıyorlardı. Belki tavafta belki zıplıyorlardı, hopluyorlardı. Benzeri var işte, Bursa'da var. Hepiniz görmüşsünüzdür. Komedi zannedersiniz. Kendi putlarına ismini bilmiyorum. Şöyle ibadet ediyorlar. Ritüelde okunan zikir şu. Al sana bir göbek, ver bana bir bebek. Duydunuz değil mi bunu? Ve bunu yaparken kadınlar putun etrafında, yazın YouTube'dan bulabilirsiniz yani. Putun etrafında tavaf ediyorlar. Göbek atarak. Al sana bir göbek, ver bana bir bebek. Bu da bu ibadette, ritüelde söyledikleri zikir. Yani bazılarına uzak gelebilir. Evs'in kadınları tekrar Zülhalasa putunu ihya edecekler. Onun etrafında, hadisin lafzı böyle, kalçalarını titrete titrete ona tapınmaya, tavaf etmeye devam edecek. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: La takumus saatu, kıyamet kopmayacaktır. Hatta yelhaka hayyun min ummeti bil müşrikin. Ümmetimden bazı gruplar, kabileler, taifeler müşriklere iltihak edip onlara katılmadıkça. Ve hatta ta'bude fi'amun min ummeti el evthan. Ve ümmetimden bazı gruplar putlara tapıp ibadet etmedikçe. Bunlar olacak yani. Olacak. Sizden öncekilerin yollarına adım adım karış karış uyacaksınız.